Arkadaşlar bugün Granny'e kaldığımız yerden devam edeceğiz. Video atmıştım Granny'e, onda bitirememiştik. Ama videolar 10 dakika falan olduğu için pek bitirmem mümkün değil. Çok da iyi oynayamıyorum. O zaman çok uzatmadan videoya geçelim. Evet, başladık arkadaşlar. Başlıyoruz. Şöyle. Videoya like atıp abone olursanız çok sevinirim. Aç şunu direkt. Gir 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 gir. Arkadaşlar kimler Granny'yi biliyor? Kimler bitiriyor? Ben pek iyi oynayamıyorum. Diyeyim, ben küçükken arkadaşım oynuyordu. Arkadaşım oynuyordu. Ben ondan görmüştüm. Aha geldi, bak bak. Ne kadar tipsiz bir şey. Siz bu kadar tipsiz bir şey gördünüz mü arkadaşlar ya? Bak gelecek o şimdi. Lan. Aa geliyor. Ha, ne oldu ne oldu? Ha böyle gidersin işte. Ha böyle gidersin baba. Ha, ne oldu? Azza. Ezik ağlama ezik. Neyse. Dayı ne yapıyor ya? Evet arkadaşlar. Aha. Bu nedir? Abu kaç kaç kaç. Şuraya gir. Aa şatkan. Gir şuraya. Arkadaşlar Teddy alayım mı? Çıldırır Granny var ya. Şatkanın şeyini lazım. Ay korkuyorum da ha. Bu araba taktiğini mi yapsam ya? Şunu bir attım gelsin. Gel gel gel. Gelsene. Aha geliyor. Where are you? <laughs> Hadi geliyorsan gel ya. Neredesin o da belli değil zaten. Aşağıda olma. Aşağıda olma Granny, aşağıda olma bak. Hayır hayır hayır, ses yaptım. Bu niye titriyor lan? Nerede göremiyorum ki. Allah. Ses de yaptık. İn aşağı, in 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 in. Şunu at. Lan gir. Bir dakika.
Alo. Yok, uzun oturuyor. <laughs> Yok yok, daha uyumadım.
Gel hadi gel.
Öyle uzanıyorum.
Benzin bidonu ses çıkarmadım ya. Ama geliyor.
Borcam var ama biraz küçük ya. İşini gör. İşini gör. Bilmem.
Ses geldi de.
Yani orada komşu da var bende ama
Sen ne kadar çirkin bir şey. Git ablam bir makyaj falan yap. Yüzün solmuş, gözün selektör yaka yaka geliyorsun zaten. Gözleri maşallah parıl parıl parlıyor. Gel gel.
belki de gelmiş gelmiş gelmiş. Hiç sorma ya. Kek kalıbı var ama ha istersen. Kek kalıbı da var.
Kapıyı açtık ama.
Apple da var istiyorsan al.
Arkadaşlar araba taktiğini söyleyeyim size. Bir şey alıyorsunuz. Atıyorsunuz yere. O ses çıkartıyor zaten. Granny de buraya geliyor. Bakın şimdi göstereceğim. Bilmeyenler için. Arabaya geldin ya, buradan bakıyorsun. Bak geliyor, sesleri geliyor. Gelecek, ben onu kilitleyeceğim. Gel, aferin gel. Git lan içeri git.
O gidince kapatıyorsunuz, kilitliyorsunuz, açıyorsunuz. Aa. Bu taktiği kimden de öğrendiğimi söyleyeyim. Bilir misiniz bir tane Kendals diye kanalın ismi. Granny videoları çekiyor. Ben kendisini de izliyorum. Abi saygılar. Abi görüyorsan bir videoda etiketler misin ya? Çok seviyorum seni abi. Kalpler. Abi aboneyim bu arada sana. Haberin olsun. Ya boşuna mı öğrendik oğlum? Kendals'tan. Anladınız? Kendals abi gel bir gün video çekek ya. Bana Granny oyununu öğret. Vallahi çok kötü oynuyorum. Arkadaşlar bu part 2 idi. Part 3 gelecek. Burada kapatayım ben ya bence. Bay bay. Sevgiyle kalın. Tamam mı?